Merhabalar arkadaşlar. En Fizik'ten hepinize sevgiler ve selamlar diliyorum. Bugün düzgün doğrusal hareket üzerine soru çözümleri yapacağız. Vakit kaybetmeden hemen başlayalım arkadaşlar. Evet, ilk örneğimiz. Hangileri düzgün doğrusal hareket yapmaktadır diye soruyoruz. Neydi arkadaşlar? Düzgün doğrusal hareket dediğimiz aslında <clears throat> bizim sabit hızlı hareket diye de ifade ettiğimiz bir hareket şekliydi. Ama dikkat edeceğim nokta ne arkadaşlar? Düzgün olması, hız büyüklüğünün sabit olması. Yani hız büyüklüğü değişmeyecek. Doğrusal olması da yörüngenin doğrusal bir şekilde olması gerektiğini gösterecek bize. Hemen öncüllerimize bakalım öyleyse. 1. Sabit hızla hareket eden tren. Olur mu? Olur. Evet, hız büyüklüğü sabit ve trenin gittiği yolda nedir arkadaşlar? Doğrusaldır. O yüzden bu düzgün doğrusal harekete örnektir. Yolcu almak için yavaşlayan dolmuş. Yavaşlama hareketi var, adı üstünde. Burada bir sabit hız söz konusu değil. Hız büyüklüğü değişiyor, yani azalıyor yavaşladığı için. Belli bir hızla yürümekte olan insan belli bir hızla, yani sabit bir hızla doğrusal bir yörüngede düzgün bir yolda yürüyor. Evet, bu da düzgün doğrusal harekete örnektir. Sabit süratle virajdan dönmekte olan araç. Viraj dediğimiz nedir arkadaşlar? Şöyle çembersel bir yörüngedir. Viraj dediğimiz düzgün bir hız olabilir. Hız büyüklüğü değişmiyor. Evet, sabit sürat ama yörünge nedir arkadaşlar? Viraj olduğu için çemberseldir. Halbuki benim burada aradığım doğrusal bir yörünge. O yüzden bu da düzgün doğrusal harekete girmez. Bunun adı ne olurdu? Düzgün çembersel hareket olurdu arkadaşlar. Bunu da 12. sınıfta ayrıntılı olarak göreceksiniz. Evet, hemen devam ediyorum diğer örneğimizle. Bir araç 130 km bölü saat sabit süratle A'dan B'ye 2 saatte gidiyor. Araç dönüşte B'den A'ya 4 saatte vardığına göre dönüşteki sürati kaç kilometre bölü saat olmuştur?
Sürat dediğimizde aracın almış olduğu yol önemliydi sürati bulmamız için. O zaman yol eşittir sürat çarpı zaman diyorduk sevgili gençler. Araç ne kadarlık hızla gidiyor? 130 kilometre bölü saat 2 saatte gidiyor. Öyleyse bu aracın almış olduğu yol ne kadardır? 260 kilometre yol almıştır. Dönüşte B'den A'ya gidiyor. Aynı yolu alıyor arkadaşlar. Kaç saatte? 4 saatte. Aynı yolu acaba hangi süratle aldı? 4 saatte. Yolumuz yine aynı 260. Bu sefer dönüş hızımız farklı. Çünkü süresi farklı. Çarpı 4 diyelim. Öyleyse dönüş süratimiz ne oldu? 4'e bölersem 65 kilometre bölü saat süratle dönüyor diyebilirim sevgili gençler. Evet, devam ediyorum diğer örneğimizle. Doğrusal bir yörüngede sabit hızla gitmekte olan araç A şehrinden B şehrine 2 saatte varıyor. Aracın hızı kaç metre bölü saniyedir? Yolu ne olarak vermişiz arkadaşlar? Kilometre olarak. Gidiş süresi saat olarak. Öyleyse ben hız büyüklüğünü kilometre bölü saat olarak bulurum. Hemen yazalım. X eşittir V çarpı T. Doğrusal bir yol olduğu için buraya delta x yazsam da olur. Sadece x yazsam da olur arkadaşlar. Ne demiştik? Doğrusal bir yörüngede hız ve sürati aynı anlamda kullanabiliyoruz. Geriye dönüş olmadığı sürece alınan yol ve yer değiştirmeyi aynı anlamda kullanabiliyoruz dedik. Öyleyse 180 kilometre gitmiş yazıyorum. 180 eşittir V çarpı 2 saatte gitmiş. Öyleyse buradan hız büyüklüğümüz ne geldi? 90 kilometre bölü saat. Ama soru ne olarak soruyor bana arkadaşlar? Metre bölü saniye olarak. O zaman ben 90 kilometre bölü saati neye çevireceğim? Metre bölü saniyeye çevireceğim arkadaşlar. Acaba bu kaç metre bölü saniye yapar? Hemen düzenleyelim arkadaşlar. 1 kilometre kaç metre eder? 1000 metre eder, öyle değil mi? O zaman şu üst kısmı 1000 ile çarpıyorum. 1 saat kaç saniye eder? Şuraya hemen yazalım. 1 saat 60 dakika eder. 1 dakikada 60 saniye eder. Öyleyse 1 saat için ne yaparım? 60 çarpı 60'tan 60 çarpı 60'tan 3600 saniye eder 1 saat. Onu da getirip paydaya yazıyorum arkadaşlar. 1 saat 3600 saniye etti. O zaman gerekli sadeleştirmeleri yaptığımda sonuca ulaşacağım. Hemen bakalım. 2 0 2 0 gitsin arkadaşlar.
36 ve 90 var. Ne yapalım? 4'e bölelim ya da 9'a bölelim. 90'ı 9'a böldüm 10. 36'yı 9'a böldüm 4. Ne geldi? 10 çarpı 10'dan 100. 100 bölü 4'ten 25 geldi sevgili gençler. Öyleyse cevabımız ne oldu? 25 metre bölü saniye bulduk. Kilometre bölü saati metre bölü saniyeye nasıl çevireceğimizi bu şekilde görmüş olduk. Evet, devam ediyoruz diğer örneğimizle. Evet arkadaşlar, bakıyorum elimde bir grafik var. Ne grafiği bu? VT grafiği. Okuyalım sorumuzu hemen. Başlangıç noktasının 60 metre gerisinden harekete başlayan bir aracın. Şuraya hemen alayım aracın durumunu. Burası başlangıç noktasıysa, referans noktasıysa bunun 60 metre gerisinden şöyle eksi 60 diye gösterecek olursam şuradan harekete başlayan bir araç var. Bu araca ait hız zaman grafiğini vermişiz. Aracın 20 saniye sonundaki konumu kaç metredir? Zaten 20 saniye süresince vermişiz bu VT grafiğini. Biz neyi çok iyi bilecektik arkadaşlar? X, V, A. Bu hemen sorularda yanımıza yazmamız gereken bir üçlüydü. Hareket konusunun başrol oyuncuları bunlar demiştik. Elimizde VT grafiği var. VT grafiğinden X'e gideceğim arkadaşlar. Yer değiştirmeye gideceğim. Öyleyse neyi bulacağım? Grafiğin altında kalan alanları bulacağım arkadaşlar. Yukarıya giderken neyi buluyorduk? Alan buluyorduk. O yüzden elimde VT grafiği var. X'e giderken altındaki alanı hesaplayacağım. 20 çarpı 10. Bu dikdörtgenin alanı 200 metre. Şuraya bakıyorum. Uzun bir dikdörtgen var. 40 çarpı 10 burası da yine. Öyleyse burası ne oldu? 40 çarpı 10'dan 400 metre. Öyleyse toplam alan ne kadar arkadaşlar? 600 metrelik bir yer değiştirmemiz var. Hangi konumdan başlamıştık? Eksi 60'tan. Eksi 60'ın üzerine ne ekliyorum arkadaşlar? 600 ekliyorum. Eksi 60'ın üzerine 600 daha gittim. Ne oldu? 540 metre oldu. Demek ki aracın konumu neymiş sevgili gençler? Artı yönde 540 metre konumunda bulunuyor olacak 20 saniye sonra. Evet, devam ediyorum diğer örneğimizle.
Doğrusal yollarda hareket etmekte olan K, L, M araçlarına ait konum zaman grafiği verilmiş. Bakıyorum XT grafiği. Araçların hız büyüklüklerini kıyaslayalım demişiz arkadaşlar. Bu sefer neyi sorduk? Hızı sorduk. Yine yazalım şuraya. X, V, A. Yukarıya giderken neleri buluyordum? Altındaki alanları buluyordum. Az önceki örnekte gördük. Aşağı giderken neyi buluyorduk arkadaşlar? Eğimleri buluyorduk. Yani XT grafiğinin eğimi bize kimi verecek? V'yi verecek. Yani hızı verecek. Öyleyse hız büyüklüğü için bu grafiklerin eğimi. Eğim içinde ne lazımdı bize arkadaşlar? Eğim demek buradaki yönelme açısının tanjantı demekti. Tanjantta karşı dik kenar bölü komşu dik kenar demekti. Şimdi ben K, L, M hareketlerine bakıyorum. Hepsinin yönelme açısı aynı mı arkadaşlar? Aynı. Hepsinin açı değeri aynı olduğuna göre aynı açının tanjant değerleri aynıdır. O yüzden bu üç durum içinde tanjant alfa aynı değere eşittir. Aynı değere eşit olduğu için de bu araçların hızları birbirine eşit büyüklüktedir diyoruz sevgili gençler. Evet, devam ediyorum diğer örneğimizle. Eşit zaman aralıklarında eşit yollar alan bir koşucunun izlediği yörünge şekildeki gibidir. Koşucu O noktasından A'ya 10 saniyede ulaşıp hiç durmadan geri dönüp aynı hareketine devam ediyor ve O noktasına varıyor. Koşucunun hız zaman grafiğini çizelim demişiz. Evet, O'dan A'ya 10 saniyede gidiyor arkadaşlar. Bakın gidiş şu pembeyle çizdiğimiz çizgiler. Bir kere hareketin ilk kısmında hangi bilgiyi verdik? Eşit zaman aralıklarında eşit yollar alıyor. Eşit zaman aralıklarında eşit yol alma hangi harekettir arkadaşlar? Sabit hızlı hareket dediğimiz düzgün doğrusal harekettir. Evet, o zaman bizim hareketimiz düzgün doğrusal hareket. Bakalım öyleyse arkadaşlar. Çocuk önce bu O noktasından sağ tarafa doğru, yani ileriye gidiyor, artı yönde gidiyor. Ne demiştik biz? X, V, A. Elimizde eğer yolumuz varsa, hani bu bir grafik değil belki ama aynı mantığı kullanacağım. Bize yol verilmiş, zaman verilmiş. Öyleyse aklıma hemen şu denklem gelecek bu sefer. X eşittir V çarpı T. Ne kadar yol aldık? 80.
Giderken. V çarpı ne kadar sürede aldım? 10 saniye. Bunun giderkenki hızı nedir arkadaşlar? 80 bölü 10'dan 8 metre bölü saniye. Hangi yönde? Artı yönde. Dönüyorum. Bu tarafa doğru 80 metre gittim bu sefer. Hangi yönde? Eksi yönde arkadaşlar. 80'den başladım. 0'a doğru gittim. Ne kadar oldu yer değiştirmem yine 80. Süre yine 10 saniye. Çünkü ne dedik? Eşit zaman aralıklarında eşit yollar alıyor. O zaman dönerken de hız büyüklüğü yine nedir? 8 metre bölü saniye. Ama yönü nedir arkadaşlar? Dönerken hareket yönü eksi yönde. O yüzden grafiğimi buna göre çizeceğim. Hemen çizeyim grafiğimi. Şöyle aldım. V T grafiği çiziyorum. İlk gidişimiz artı yönde olduğu için artı yönde 8 yazdım. Ne kadar sürede bu arkadaşlar? 10 saniyede. 10 saniyede de tekrar burayı gelirim öyleyse. Ne kadar süre geçti? Bir 10 saniye daha geçti. Başlangıçtan itibaren toplam 20 saniye oldu. Buradaki hızımızın büyüklüğü de yine nedir? 8. Ama nasıl 8? Eksi 8 olacak şekilde buraya saniye, buraya da metre bölü saniye yazabilirim sevgili gençler. Evet, bu şekilde çizdik çocuğun hız zaman grafiğini. Devam ediyoruz diğer örneğimizle. Hız zaman grafiği verilen aracın 0-60 saniyede ortalama sürati kaç metre bölü saniyedir? Evet sevgili gençler, ortalama sürat. Neydi sürat? Birim zamanda aldığı yol. Yol neydi? Yöne bakmaksızın kat edilen mesafelerin toplamı. Evet, şunu yine yazalım. X, V, A. Elimizdeki grafik VT grafiği. VT grafiğinden X'e gideceğim. Öyleyse neyi alacağım? Altındaki alanı alacağım. İlk 20 saniyede o zaman bu aracın aldığı yol nedir arkadaşlar? 40 çarpı 20'den ne kadar yol almıştır? 800 metre yol aldı. Şurada aldığı bir yol var mı? Yok. Burada bakın aracın hızı 0. Yani araç burada duruyor. Alt tarafa bakalım. Burası 20. Burası da 20. Altındaki alana bakıyorum. Ne kadar arkadaşlar? 20 çarpı 20 400 metrede burada aldı. Aldığı toplam yol benim için önemli. O yüzden ters yönde gitmiş önemli değil. Bu eksiği dikkate almıyorum. Sürati sorduğu için bizim için önemli olan yol. O yüzden yöne bakmaksızın kat ettiği mesafelerin toplamı. Öyleyse x eşittir 800 metre bir yol aldı. Burada hiç yol almadı, 0 diyelim. 400 metrede burada yol aldı. Toplam almış olduğu yol ne kadar oldu arkadaşlar? 1200 metre yol aldı. Sürati bulacağım. V eşittir x bölü t. Alınan yol bölü zaman. 1200 bölü ne kadarlık süre arkadaşlar? 60 saniyelik toplam süre. Öyleyse 120 bölü 6'dan ne oldu? Ortalama sürat 20 metre bölü saniye oldu. Evet, hemen devam ediyorum diğer örneğimle. Bir araca ait hız zaman grafiği verilmiştir. Aracın 0-30 saniye aralığındaki ortalama hızı. Bakın bu sefer de ortalama hızı soruyoruz arkadaşlar. Ortalama hız dediğimde neyi alacağım? Yer değiştirme. Ortalama hız da bizim için önemli olan yer değiştirme. Yani birim zamandaki yer değiştirme bize ortalama hızı verecek. O zaman burada almış olduğumuz yolu değil yer değiştirmeyi bulacağım için yön önemli arkadaşlar. X, V, A hemen yazdım. V'nin altındaki alan bize neyi verecek? Yer değiştirmeyi verecek. Hemen bakalım gençler. İlk durumdaki yer değiştirme 10 çarpı 10. Burada ne kadarlık? 100 metre. Buraya bakıyorum. Bu dikdörtgenin alanı 40 çarpı 10. Burası nedir? 400 metre. Buna bakıyorum arkadaşlar. Burası 10. Burası da 10. 10 çarpı 10 100 metre. Ama nasıl 100? Eksi 100 arkadaşlar. Eksiği dikkate almam lazım. Çünkü yer değiştirmeyi bulacağım. Delta x eşittir 100 artı 400 eksi 100 bölü delta t. Delta t ne kadar? 30. Bunlar gitti. Ne geldi arkadaşlar? 400 bölü 30. Şu sıfırları da götürelim. Öyleyse delta x bölü delta t dediğim bu ifade bize neyi vermiş oluyor sevgili gençler? Ortalama hızı vermiş oluyor. Yani ortalama hızımız 40 bölü 3 metre bölü saniye geldi sevgili gençler. Evet, ortalama sürat, ortalama hız soruları önemli arkadaşlar. Devam ediyorum diğer örneğimizle. Bu tip örnekler de çok meşhurdur sevgili gençler. Lütfen güzel, dikkatli bir şekilde dinleyelim.
Düz bir yolda hareket eden bir araç yolun 1/3'ünü sabit V hızıyla gittikten sonra geri kalanını sabit 2V hızıyla gidiyor. Aracın yol boyunca ortalama hızı kaç V'dir? Bunu soruyoruz. Evet, şöyle bir yolumuz var arkadaşlar. Düzgün bir yol. 1/3'ünü diyor ya arkadaşlar. İşlem kolaylığı olması açısından payda da 3 olduğu için ben yolun tamamına 3x diyeceğim. Yolun tamamı 3x olsun. Öyleyse 1/3'ü ne kadarıdır? Bunun 3'te 1'i x kadarıdır. X kadarını ne kadar hızla gitmiş? V büyüklüğünde hızla gitmiş. Geri kalanını yani 2x'i de 2v hızla gitmiş arkadaşlar. Bize bu yoldaki ortalama hızı soruluyor. Hemen alayım. Nasıldı? V ortalama eşittir delta x bölü delta t diyorduk. Ama yol doğrusal olduğu için biz bunu toplam yol olarak da düşünsek aynı şey. Ne kadar arkadaşlar toplam aldığı yol ve toplam yer değiştirmesi 3x kadar. 3x yazdım. Bölü delta t dediğim arkadaşlar. Şurada x yolunu v hızıyla giderkenki zamana t1 diyelim. 2x yolunu 2v ile giderkenki zamana da t2 diyelim. Şuraya da t1 artı t2 diyorum. Ve devam ediyorum. V ortalama eşittir 3x bölü T1 dediğim nedir arkadaşlar? T1 dediğim x bölü v değil midir? X bölü v bize t'yi verir. Artı buradaki t'ye baktığımda 2x bölü 2v. Böyle yazdım bunu da. Şu ikiler gitti. Devam ediyorum matematiksel işleme. 3x bölü x bölü v artı x bölü v. Devam ediyorum. Eşittir 3x bölü 2x bölü v mi oldu arkadaşlar? Hemen işlemimizi yapalım. 3x çarpı şurayı ters çeviriyorum. V bölü 2x. X'ler gitsin. Ne geldi? 3v bölü 2. Bu hareket boyunca aracın sahip olduğu ortalama hız. Ortalama hızda mutlaka bu yolu kullanıyoruz arkadaşlar. Delta x bölü delta t. Buraya toplam aldığı yolu yazdım. Aşağıya da t1 artı t2 diyorum. Bu t1 ve t2'yi de x ve hız cinsinden, x ve v cinsinden yazıyorum. Daha sonra matematiksel işlemi tamamlıyorum sevgili gençler. Bu tip sorular çok çok önemlidir. Meşhur yazılılarda çıkabilecek, üniversite sınavında çıkabilecek tarzda sorular. Evet, gelelim diğer örneğimize. Yeşil dalga uygulaması ile ilgili bir örnek.
Yandaki sürat limiti levhasının bulunduğu bir yol için. Evet arkadaşlar, bir levha var. Görürüz genellikle böyle yolun yukarısında orta kısmı asılmış olarak yeşil dalga uygulamasının ekranda yansımış halini görürüz. Bununla ilgili sorumuz, hemen bakalım. Hangi ifadeler doğrudur diyeceğiz. Evet arkadaşlar, öncülden giderek hem de yeşil dalganın ne olduğunu hatırlayalım. Birinci öncül. Bu uygulamada esas alınan ortalama sürattir demişiz. Doğru mu? Evet arkadaşlar, yeşil dalga uygulamasında bakın burada yazan 70 ne demek? Alacağın yolu bu büyüklükteki hızla alırsan kırmızı ışığa yakalanmazsın ve kırmızı ışıkta durmak zorunda kalmazsın. Yeşil dalga uygulaması bize bunu söyler arkadaşlar. Bu hız büyüklüğüyle gidersem kırmızı ışığa yakalanmayacağım. Bunu söylüyor bize yeşil dalga uygulaması. Yol boyunca bu hız büyüklüğünü kullanacaksam arkadaşlar, yol boyunca alacağım bu değer nedir? Sürattir. Birim zamanda alınan yol sürati verir. O yüzden yeşil dalga uygulamasında yazan bu ifade hız büyüklüğüdür. Yani sürattir arkadaşlar. Aldığımız yola bağlı olan bir ifadedir. İkinci öncüle bakıyorum. Levhaya göre araçlar 70 km bölü saat sürati aşamaz. Yeşil dalga uygulaması bunu söyler mi bize? Söylemez arkadaşlar. Yeşil dalga uygulaması bizim kırmızı ışığa yakalanmamamızı sağlayacak olan, onun ipucunu veren levhadır. Bizim o yolda hangi hızla gitmemiz gerektiğini gösteren levhalar yolun kenarında olan levhalardır. Yolun kenarında eğer 70 km bölü saat yazsaydı o zaman diyecektik ki evet biz bu yolda 70'i aşmadan gitmeliyiz diyecektik. Ama yeşil dalga uygulamasında sürücüler kırmızı ışığa yakalanmak istemediği için yeşil dalga uygulaması sadece bu konuda bize yardımcı olan ipucu veren levhalardır. 70 ile git, kırmızıya yakalanma. Yeşil dalga bize bunu söyler. 70'ten fazla gidebilirsin. Eğer o yolda yolun kenarında diyelim ki 90 yazıyorsa sen 80'le de gidersin. Bu senin yolda gideceğin limiti göstermez. 70'i aşabilirsin ama kırmızı ışığa yakalanmak istemiyorsan 70 ile gitmelisin. Yeşil dalga bunu söyler. Bize hangi süratle gitmemiz gerektiğini, hani yoldaki aşıp aşmamamız gereken hız göstergesi değildir arkadaşlar. Levhaya göre araçlar 70 km bölü saat hızla giderlerse kırmızı ışığa yakalanmazlar. Evet, onu söylüyoruz zaten yeşil dalga uygulamasına göre.
Evet arkadaşlar, düzgün doğrusal hareketle ilgili soru çözümlerimizi yaptık. Dersimizi şöyle güzel bir cümleyle bitirmek istiyorum. Senin almaya cesaret edemediğin riskleri alanlar senin yaşamak istediğin hayatı yaşarlar. Evet, bu kitaplarda çok sık karşımıza çıkan bir cümle. Belki dijital ortamda çok sık karşımıza çıkan bir cümle ama ciddi anlamda bize bir motivasyon oluşturmalı bu arkadaşlar. Biz eğer hayatımızda bazı riskleri alamazsak o riskleri alanların bizim hayallerimizi yaşadığını görürüz ve ister istemez buna ne yaparız? Üzülürüz arkadaşlar. Hangi riskleri almalıyız peki hocam? Biz hayallerimize ulaşmak istiyoruz. Notlarımız çok iyi olsun istiyoruz. Üniversitede güzel bir alana yerleşmek istiyoruz. Gerekirse uykumuzdan fedakarlık edeceğiz. Gerekirse rahatımızdan fedakarlık edeceğiz. Alacağımız riskler bu kadar sadece arkadaşlar. Zamanımızdan, kendimizden, rahatımızdan biraz verdiğimizde zaten ne için çaba harcıyorsak onun yolları önümüzde bir bir açılmış olacak. Bunu unutmayın. Ne için çaba gösteriyorsanız onun yolları size açılır. O yüzden çabanız hayalleriniz doğrultusunda olsun. Hep iyilik ve güzellik doğrultusunda olsun diyorum. Ve dersimizi bitiriyorum bugün arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açık tutun ve kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.